Logaritma kök 2 tabanında sinüs 7 pi bölü 8 artı logaritma kök 2 tabanında sinüs 3 pi bölü 8 ifadelerinin toplamının eşiti bizden isteniyor. Toplamın logaritması çarpımın logaritmasına eşitti. Bu kuralı hemen işletelim. Logaritma kök 2 tabanında sinüs 7 pi bölü 8 çarpı sinüs 3 pi bölü 8 olarak yazabiliriz. Logaritma, şimdi burada bazı dönüşümler yapacağız. Sinüs 7 pi bölü 8 ifadesini pi eksi pi bölü 8 olarak yazabilirim. Pi ile 8'i çarptık 8 pi, pi çıktı 7 pi bölü 8 kalır. Sinüs 3 pi bölü 8 ifadesini de benzer şekilde pi bölü 2 eksi pi bölü 8 olarak yazabiliriz. Buradan paydalarını eşitlersek yine 3 pi bölü 8 elde ederiz. Şimdi burada bir tane dönüşüm yapmamız lazım. Buraya baktığım zaman burada herhangi bir isim değişikliği olmaz. İsim değişmez yazalım buraya. Değişmez. Ama rasyonel ifadelerde isim değişirdi. Değişir. Logaritma kök 2 tabanında. Buradan sinüs pi bölü 8 çarpı sinüs artık bundan sonra kosinüstür. Kosinüs pi bölü 8 yazabilirim. Şimdi sinüs pi bölü 8, kosinüs pi bölü 8. Bunu sinüs alfa çarpı kosinüs alfa şeklinde de düşünebiliriz. Ben buradan bir yarım açı kullanayım. Sinüs 2 alfa eşittir 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa eşitliği vardı. Bu 2'yi başa alalım. 1 bölü 2 sinüs 2 alfa eşittir sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Buradaki ifade buradaki ifadenin birebir aynısıdır. Dolayısıyla problemimizi bu tarafta kurgulamaya çalışalım. Logaritma kök 2 tabanında 1 bölü 2 sinüs 2 çarpı pi bölü 8 yazabiliriz. Buradan logaritma kök 2 tabanında yine 1 bölü 2 sinüs 2 ile 8 sadeleşir. Pi bölü 4 kalır. Pi bölü 4 kalır. Logaritma kök 2 tabanında 1 bölü 2 sinüs pi bölü 4 sinüs 45 demek. Sinüs 45'in değeri de kök 2 bölü 2 idi. Kök 2 bölü 2. Buradan logaritma yine kök 2 tabanında 1 ile kök 2'yi çarptık kök 2 olur. 2 ile 2'yi çarptık 4 olur. İşte burada paydayı da köklü bir ifade şeklinde nasıl yazabilirim? Şöyle yazayım. 4 ifadesini ben kök 2'nin 4. kuvveti yazabilirim. Kök 2'nin 4. kuvveti dışarıya 4 olarak çıkar. Burada da 4'ümüze eşit olduğu için ben buradaki 4 yerine kök 2 üzeri 4 yazayım. Logaritma Kök 2. Buradan kök 2'miz vardı. Kök 2 üzeri 4 yazdım. Artık ne yapabiliriz? Üslü sayıların kuralları gereğince hemen aşağıdaki ifadeyi yukarı çıkaralım. Kök 2. Buradaki kök 2'mizin üzeri 1. Burada 4. Yukarı çıkardığımız zaman işaret değiştireceğiz. 1'den 4 çıktı. Kök 2 üzeri eksi 3 olur. Kök 2 üzeri eksi 3 olur. A tabanına göre A'nın değeri buradaki ifademizdi. Dolayısıyla bu problemimizin doğru cevabı eksi 3'tür.